Öz-Gür kanalından herkese merhabalar. Videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olup beğeni atmayı unutmayın. bin dokuz yüz yirmi bin dokuz yüz altmış yılları arasında Portekiz'in sömürgesi olmuştur. Bu dönemde koloni sahibi Portekiz bin dokuz yüz yirmi altıdan Karanfil Devrimi'nin yaşandığı bin dokuz yüz yetmiş dörte kadar askeri junta tarafından idare edilmiştir. Bu süreçte Angola'nın ekonomisini tarım ve hayvancılık oluşturuyordu. Ayrıca koloni ülkesi için çıkartılan elmasın ihracatı da önemli bir kaynaktı. Afrika kıtasının güneybatısında yer alan Angola'nın komşuları, güneyde Namibya, kuzeydoğuda Demokratik Kongo Cumhuriyeti ve doğuda Zambiya'dır. Ülkenin batısında Atlas Okyanusu yer alır. Bunun dışında her ne kadar Angola'ya bağlı olsa da anakara ile fiziki bağlantısı bulunmayan ve ülkenin kuzeyinde Atlas Okyanusu kıyısında yer alan Cabinda bölgesi de Kongo Cumhuriyeti'nin yanı sıra yine Demokratik Kongo Cumhuriyeti ile sınıra sahiptir. Pazar günleri kilise ayinlerine özellikle kadınlar bubu adı verilen yöresel kıyafetle katılırlar. İnançlarına göre Tanrı'ya ulaşmanın yolu iyi dans etmektir. Bu sebeple ayinler sırasında yöresel kıyafetlerle danslar yapılmaktadır. Pek çok açıdan geçim sıkıntısı çekilen ülkede sağlık koşulları pek iyi değildir. Gıda ve tıbbi ihtiyaç sıkıntısı yaşanmaktadır. Nüfusun yaklaşık yüzde otuzu temel sağlık hizmetlerine erişim sağlayabilmektedir. Ülkede temiz su kaynaklarına ulaşabilen nüfusun oranı ise yüzde kırktır. Her yıl binlerce kişi ishal, solunum yolu enfeksiyonu gibi kısa sürede atlatılabilecek hastalıklardan hayatını kaybetmektedir. Eğitim açısından ülke genelinde on beş yaş ve üzerinde olan nüfusta okuma yazma bilenlerin oranı iki bin on bir tahmini verilerine göre yüzde yetmiş virgül dört düzeyindedir. Angola'da ilkokula gitmek zorunlu olmasına rağmen bu eğitimlere katılım çocuklar arasında üçte bir oranındadır. yirmi beş bin yedi yüz seksen dokuz yirmi dört kişilik nüfusun yüzde elliden fazla Hristiyandır. Hem Katolikler hem de Protestanlar mevcuttur. Kalan nüfusun çoğunluğu yerel dinlere inanmaktadır. Batı Afrika ve Orta Doğu'dan gelen göçmenlerin oluşturduğu yaklaşık beş yüz bin kişilik nüfus İslam dinine inanmaktadır. Ancak Angola hükümeti Ekim iki bin on üçte yaptığı açıklamada ülke içerisinde İslam inancını yasa dışı din olarak ilan ederek tüm İslami unsurları yasaklayarak camileri kapatmış ya da yıktırmıştır. Afrika'nın yedinci en büyük ülkesi olan Angola, Atlas Okyanusu'nun kıyısındadır. Resmi dili Portekizce olarak belirlenmiş olsa da farklı etnik grupların konuştuğu yerel diller çoğunluktadır. Tropikal iklime ve bitki örtüsüne sahip olan Angola, festivalleri, konserleri, mimarisi, zebra, deve kuşu gibi zengin habitatıyla ilgi çekici bir ülkedir. Bu ülkede çok sayıda ve çok çeşitli otel bulunmamaktadır. Bu yüzden aradığınız kriterlerde otel bulmanız çok kolay olmaz.
Ancak erken rezervasyon ve araştırmayla kaliteli ve şık otellerde konaklayabilirsiniz. Otellerde seyahatinizden iki veya üç ay öncesinde rezervasyon yaparsanız çok daha uygun fiyatlara yer bulabilirsiniz. Ayrıca Angola otel fırsatlarını buradan görebilirsiniz. Angola bağımsızlığını kazandıktan sonra on sekiz bölgeye ayrılmıştır. Birçok şehir içinden en önemli ve en çok tercih edilenleri Luanda, Futungo de Belas, Benguela, Viana, Lobito bölgeleridir. Ancak otellerin çoğu başkent olan Luanda'da toplanmıştır. Diğer şehirler konaklama açısından daha az avantajlıdır. Angola'da otobüs, tren, taksi ya da araba kiralayarak ulaşım sağlayabilirsiniz. Angola'da Candogueiro adı verilen minibüs benzeri açık mavi araçlar çoğunluktadır. Gündüz bu araçlarla ulaşım oldukça güvenlidir. Ancak akşam saatlerinde bilinen şirketlerin taksilerini tutmanız önerilir. Angola'da tren sistemi restore edilmektedir ve güncellenmektedir. Ancak belli bir hat çalışır durumdadır. Bu trenlerde de fiyata göre belli kategoriler bulunmaktadır. Angola'daki festivaller daha çok sanat, müzik ve dini konular dikkate alınarak düzenlenmektedir. Ülkenin en önemli festivallerinden biri Lubango Festivali'dir. Her yıl Ağustos ayının tamamına yayılan festivalde konserler, moda günleri, spor turnuvaları, güzellik yarışmaları, atölye çalışmaları ya da müzayedeler yapılmaktadır. Festi Sumbe olarak da adlandırılan Sumbe Müzik Festivali her yıl Eylül ayında üç gün boyunca Sumbe şehrinde düzenlenmektedir. Ülke genelinden yeni ve popüler müzik ve dans grupları sahne almaktadır. Luanda Ada Şöleni her yıl Kasım ayının ikinci cumasında yapılmaktadır. Su tanrısı ve balıkçıların koruyucusu olarak anılan Kianda anısında düzenlenmektedir. Ülkenin en renkli etkinliği ise tabii ki Angola Karnavalı'dır. Her yıl Kutsal Cuma'dan Paskalya öncesindeki Salı'ya kadar geçen beş günlük süreçte kutlanıyor. Bu süreçte özellikle Luanda şehrinde görkemli geçit törenlerine şahit olmak mümkün. Farklı etnik grupların yaşadığı Angola'da hediyelik eşya konusunda da oldukça çeşitlilik mevcuttur. Pek çok şehirde yöresel ürün ve objeleri bulabileceğiniz açık pazarlar kuruluyor. Her birinde ülkeye özgü sebze ve meyvelerden el işi sanatlarına kadar pek çok ürün bulmak mümkündür. Takılar, mücevherler, yöresel desenli kıyafetler, ahşap heykeller, biblolar ve seramikler dikkat çekmektedir. Eğer başkent Luanda'ya gidecekseniz, Benfica and Futungo açık pazarlarını tercih edebilirsiniz. Angola'da alışveriş yaparken pazarlık yapmayı unutmayın. Uzun yıllar Portekiz'in sömürge ülkesi olan Angola'nın mutfağında ister istemez Portekiz etkileri görülmektedir. Yemeklerin ana malzemeleri arasında un, fasulye, pirinç, balık, domuz eti, tavuk eti, sebzeler, tatlı patates, domates, soğan ve bamya yer alır. Çok fazla sos da kullanılır. Fungi adlı yemek, özellikle maddi durumu iyi olmayan ailelerin evlerinde çoğu öğünde tüketilir. Aslında bir çeşit lapa ya da püre olduğu da söylenebilir.
Eğer mevcutsa yanında et ya da fasulye tüketilir. Muamba de galinha tavukla hazırlanan bir ana yemektir. İçerisinde hurmadan hamur, bamya, sarımsak ve hurma yağı bulunur. Yanında pirinç ya da funge yenir.